CoinTürk T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda Türk yatırımcısının da e, göz bebeği diyelim <laughs> olan bir e, kripto paraya, Ripple'a bakacağız ama öncesinde Fatih, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim İlayda. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. E, Ripple tarafında bazı yatırımcılar e, gayet mutlu, bazı yatırımcılar beklentilerin karşılanmadığını düşünüyor. Bazıları hala beklemek gerektiğini düşünüyor. Gerçekten Ripple'ın geniş bir yatırımcı e, skalası var. E, Ripple tarafında, X R P tarafında da arka arkaya gelişmeler yaşanmaya ve bunlar da fiyatı etkilemeye devam ediyor. Tabii ki tüm kripto para piyasasında yaşanan ve dünyada yaşanan gelişmelerle de fiyatların etkilendiğini görüyoruz. Fatih, e, senden Ripple ve X R P tarafını bir değerlendirmeni rica edeceğim.
Tabii. E, son birkaç ayın en şanslı kripto parası aslında e, Ripple. Hani X R P hiç böyle e, beklenmeyecek, normal şartlarda olmayacak seviye, seviyelere tırmandı ve çünkü e, Trump sürpriz biçimde seçimi kazandı. E, ne diyorduk hep? E, Ripple kripto üzerindeki A B D hukuki baskısının e, bir aslında şövalyesine, temsilcisine e, dönüşmüştü. Bu da tabii e, S E C yönetimi dahil Amerika'nın e, büyük ölçüde kripto yanlısı isimlerle e, kripto düşmanı isimlerin arasındaki görev değişimi nedeniyle Ripple'ın işine yaradı. Trump Amerika'ya kriptonun başkenti yapacağım diyor ve Amerika'nın en büyük kripto şirketlerinden biri e, Ripple ve onun kendi kripto para birimi X R P. Tüm bunlar e, yani sekiz yıl önceki olması lazım seviyelere kadar fiyatın yükselmesine neden oldu. E, normal şartlarda duysan görsen inanır mısın? İnanmazsın. Ama oldu mu? Oldu. E, işler yolunda, yani birçok kripto para yatırımcısına göre Ripple yatırımcıları nispeten daha iyi durumda. E, niye iyi durumda? Çünkü fiyat düşüşlerde çok hızlı toparlanıyor. E, diğer altcoin'lere göre iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç diplerine inmiyor. E, yine iki virgül yetmiş dolar seviyelerine hızla geri alıyor. Çok oyalanmıyor. E, bu açıdan baktığımızda talep canlı. Neden canlı? Çünkü davanın bu yıl sona ereceğini, artık bir sürecin sona ereceğini, e, yeni S E C yönetimin X R P ve diğer altcoin E T F'lerini onaylayacağına dair kuvvetli beklentiler var. Yani bu noktada insanların haklı sebepleri var. E, peki son zamanlarda neler oluyor? E, X R P'nin topluluk günleri vardı. E, Avrupa, Orta Doğu, e, ve Afrika işte ve Amerika'da üç, e, ve Asya Pasifik bölgesinde üç farklı oturum gerçekleştirildi. Burada Ripple'ın bugünü, dünü ve geleceğine dair önemli şeyler du-, duyduk. Orta Doğu Afrika oturumunda Ripple C E O'su konuştu. E, iki bin yirmi dört yılını, e, tarihi yıllardan biri, yani anıtsal yıllardan biri olarak, e, tanımladı. Son A B D seçimlerinin kripto düzenlemeler üzerindeki etkilerine, e, değindi ve eşit olmayan oyun alanını artık sıfırladık dedi. Bu yönüyle çok önemli bir açıklamaydı. E, bunun bir tezahürü olarak e, X R P'nin, e, ilk üç kripto para arasında dahil olmasında, e, kanıt olarak, delil olarak gösterdi. E, A B D oturumu, oturumunda, e, Ripple'ın baş hukuk müşaviri konuştu. E, burada da Ripple'ın yalnızca bu alanda bir lider, e, blockchain tabanlı ödeme hizmetleri vesaire konularında bir lider olarak değil de aynı zamanda bir düşünce mücadelesi, bir, e, hukuk mücadelesi veren bir lider olduğundan, e, bahsetti. E, kripto endüstrisinin gelişmesi için, e, pratik yasaların oluşturulması ve yönetmeliklerin inşası noktasında, e, verdikleri ve verecekleri mücadeleden, e, bahsetti. A B D'nin dünyanın kripto başkenti haline gelmesi için Ripple'ın önemli görevler üstleneceğini söyledi. Bu da Ripple'ın geleceğine dair güzel açıklamalardı. E, Asya'da daha çok gelişime odaklanan bir e, etkinlik vardı. Burada e, Ripple'ın e, başkanı, e, Ripple başkanı konuştu. E, şöyle diyor, ben iki bin on üç yılında Ripple'a katıldığımda iki milyar doların altında e, piyasa değeri vardı ve şu anda bunun neredeyse bin kat üstüne çıktık. E, ciddi finans kuruluşlarının blockchain alanına girmesiyle birlikte işte buradaki potansiyelinin arttıklarından vesaire bahsetti. E, Ripple'ın içinde bulunduğu konumun avantajından, e, büyüme potansiyelinden e, bahsederken e, tokenize varlık, işte de varlık depolama, saklama, işte takas, an, takas ortamları, e, bunların altyapı sağlayıcısı olarak e, kendilerini çok büyük işlerin beklediğinden e, burada bahsetti. E, stable coin'lerde büyümenin bir sonraki e, dalgası için daha ciddi yoğunluk göstereceğinden bahsediliyor. E, Ripple'ın kendi stable coin'inin e, token faydası olarak bazı avantajlar e, getireceğini söylüyor. Bu da tabii uzun vadeli e, büyüme için destekleyici. Ripple'ın C T O'su e, X R P Ledger'ın e, programlanabilirlik, işte DeFi'nda borç verme, e, yeni e, merkeziyetsiz uygulama destekleri e, gibi konular üzerinde çalıştığından bahsetti. Burada X R P Ledger'ın e, akıllı sözleşme yeteneklerinin daha da güçlendirilmesi ne gibi e, sonuçlar doğuracağından daha önce bahsetmiştik. Bu e, bir akıllı sözleşme platformunun e, kendi ekosistemini inşa etmeden yıllar içinde ulaş en büyük üçüncü kripto para olduğu e, örneğini görüyoruz ve bir de bunun gerçekten fayda ürettiği, akıllı sözleşmelerle uyumlu çalıştığı, e, diğer projelerin bunu kullandığı bir ağa dönüştüğü evreyi düşünmemiz gerekiyor. Bu tabii çok daha e, ciddi bir potansiyele işaret ediyor. E, Ripple tarafında işler yolunda, e, benim ekleyeceğim farklı bir şey yok şu anda.
Ripple aslında yasal mücadelesini bitirdikten sonra teknolojik olarak atılımları arka arkaya yapmaya başladı gibi gözüküyor. Yani tam anlamıyla bitti demesek de artık bir oh dedikleri belli oluyor. Zaten e, daha en başlara gittiğimiz zamanlarda bile e, Ripple'ın altyapısının blockchain teknolojisini bankalara entegre etmek için kullanmaya başlaması e, benim en çok dikkatimi çekenlerden biriydi piyasaya ilk girdiğim zamanlarda ki Türk bankalar da bunların arasındaydı. Şu anda son durumlar nedir bilmiyorum Türk bankalar tarafında ama eski bir bankacı olarak e, yüksek para transferlerinin özellikle hızlı olarak yapılabiliyor olması beni çok e, ilgimi çekmişti, etkilemişti. Çünkü o dönemlerde bir müşterimiz gelip e, Western Union vesaireyle bir Swift'le işlem yapmak istediğinde üç gün, dört gün, belki beş gün e, beklemek zorunda kalıyordu. İki taraf için de büyük sıkıntılara yol açıyordu bu. Bu yüzden ben her zaman söylüyorum, evet X R P'ye, Ripple'a dava açılmış olabilir ama e, tamamen X R P ve fiyatlardan bağımsız olarak ben Ripple'ın teknolojisine hala çok güveniyorum. Tabii ki kesinlikle <laughs> tavsiye değildir. Bu benim eski e, bankacı olmamdan kaynaklanan ve sempati duymamdan kaynaklanıyor. Uluslararası ödemelerin vesairenin sürekli olarak e, kolaylaşıyor olması noktasında. Bitcoin de zaten bu şekilde dikkatimi çekmişti. E, Ripple'da gelişmelere, toplantılara, açıklamalara daha çok şahit olacağız muhtemelen ve bununla sıklıkla karşılaşacağız bir süre. Bakalım e, Ripple tarafında neler olacak? Yatırımcıların da yüzü gülüyor zaten. E, var mıdır eklemek istediğim bir şey Fatih?
Yok İlayda. E, teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Güzel bir değerlendirme oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.